Merhabalar arkadaşlar. Mutfağıma hoş geldiniz. Bugün mutfağımda şöyle güzel bir patatesli kek yapacağız. Tuzlu kek. Bunun için ilk önce doğrama bölümünü bitirmek istiyorum. Patatesimiz, kuru soğanımız ve yeşil biberlerimiz var. Bunları doğrayarak kekimizin yapımına başlayacağım arkadaşlar. Önce kuru soğanlarımızı doğruyorum. Yemeklik doğruyoruz arkadaşlar. Çok büyük olmasın ama çok da küçük olmasın. Pişince kekin içerisinde kaybolmasını istemiyorum. 2 adet soğanımızı doğruyoruz. Şekerli keki de çok seviyorum ama tuzlu kekler de, ki bizim evde zaten tuzlu ürünler çok daha çabuk tüketiliyor. Tuzlu keki de çok seviyorum. Bizim evde bu patatesli kek en favori kektir. Soğanlarımızın doğrama işlemi bitti. Şimdi 2 adet biberim var, yeşil biberim. İçlerini temizledim, damarlı kısımlarını aldım. Şimdi onları doğruyorum. Bunlar da çok küçük olmasın arkadaşlar. Biberlerimizi de doğradık. Hepsini aynı kapta buluşturuyorum. Ayrı ayrı koymaya gerek yok. Şimdi patateslerimizi doğruyoruz. Patateslerin iriliğini göstereceğim size. Şu şekilde yeterli. Daha küçük de olmasın. Kekin içinde kaybolur. Daha büyük de olmasın. O zaman da pişmekte zorlanır. Böyle küp küp doğrayıp hazırlayacağız. 3, 6, 7 tane orta boy patatesimiz var arkadaşlar. Yeterli. Tabii yapacağınız kaba göre değişir. Ben normal klasik bir yuvarlak borcamda yapacağım. Evet, patateslerimizin doğrama işlemi de bitti. Şöyle hepsini bir arada topladım. Kekimizin yumurta, yoğurt, yağ karışımını hazırlayacağım. Şimdi yumurtamızı alıyorum. 4 adet yumurtamız var. Evet. Şöyle 200 milim bir bardak sıvı yağımız var. Ve 1,5 bardak yine 200 milim yoğurdumuz var. Ben ölçüp koydum. Onun hepsini döküyorum yoğurdun. Ve şöyle baharatlarımı da koyacağım. 1,5 çay kaşığı pul biberim var. Hafif 2,5 gibi tuzum var çay kaşığıyla. Şimdi bunları bir güzel özleştireceğiz, karıştıracağız.
Karışımımız çok güzel karıştı. Tam bir homojen bir karışım oldu. Şimdi bunun içerisine ben doğradığım bütün malzemeleri koyuyorum. Şöyle hafiften bir karıştıralım. Çok güzel oldu. Malzemeleri de bol. Ayranla, çayla çok güzel gidiyor arkadaşlar bu. Bir öğün de sayılır aslında. Oldukça besleyici. Evet. Şimdi artık bu aşamadan sonra elimle yapacağım. Önce şu 2 paket kabartma tozumu koymak istiyorum. Evet, şimdi burada 4 bardak unum var. Ne kadar gideceğini koydukça, kıvamına baktıkça ayarlayacağım. Sizlere de söylerim. Videonun altına yazarım arkadaşlar. İlk etapta yarısını koydum. Bu normal şekerli kekten biraz daha tabii hafif katı oluyor. Arkadaşlar karışımımızı tamamladım. Borcamı yağladım. Şimdi patatesli tuzlu kekimizi içine boşaltıyorum. Yoğunluğu çok güzel oldu. Tam bu kıvamda olacak. Şöyle düzlüyoruz üzerini. Ben un kabına 4 bardak koymuştum. Kekimize tam 3 bardak un gitti. Ama dediğim gibi her zaman un değişiklik gösterebiliyor. Dikkatli olun. Şu kıvamı yakalayacaksınız. Daha az olur, daha çok olur. Unu her zaman ne yaparsak yapalım kontrollü koyalım arkadaşlar. Şimdi üzerine bolca susam serpiyorum. Susam üzerine çok yakışıyor. Ben o yüzden bol bol koyuyorum arkadaşlar. Çörek otu da atabilirsiniz ama ben susamı daha çok seviyorum. Fırınımıza koyuyorum. Önceden ısıttığım 190 derecedeki fırınıma koydum. Pişmeye bırakıyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, kekimiz pişti. Şimdi fırını kapatacağım. Tabii biraz dinlenmesi lazım. Epey bir soğuduktan sonra servisini yapacağım arkadaşlar. Evet, kekimiz pişti. Epey bir dinlendi. Şöyle dokunduğumda hafif bir ılıklık var. Şöyle bir dilim çıkaracağım sizlerin görmeniz için. Kıvamı çok güzel oldu arkadaşlar.
Arkadaşlar şöyle bir dilim çıkardım. Gerçekten çok lezzetli oldu ve kokusu da mis gibi. Tarifi muhakkak deneyin, hiç pişmanlık duymazsınız. Yine videonun altına bütün malzeme listesini de yazacağım. Bugünlük tarifimiz bu kadar. Bir dahaki tarifte buluşmak üzere. Hoşça kalın arkadaşlar.